Şu aşağıdaki buzul kısım var ya, E1'in altındaki buzul kısımda şeyler var.
Nereye?
Adını sen getir. Respawn beacon'lar var. Bir tane sniper'la beraber. C2 seviye botluk abi. Ben bu oyunu o kadar uzun süre oynadım, hiç bu tür hareketler görmüyordum. Ne zaman ki o Battlefield 6'nın betası çıktı, oyun yarrağı yedi abi o botlar yüzünden. Ora değil, geri zekalı. Ora değil. Mal. Ola değil.
Yo oğlum, oyunu kazanırız falan.
Mal. Mal. Sık sık adama. Adama sıkacaksın. Orospu çocuğu seni.
Bir kişi aracı patlatacak.
Havaya bakıp sıkıyor ya. Oğlum sen anam baban seni bu halinle mi saldı doğaya? Herman. <laughs> Amın evladı yanındaki adama sıkmadı ya.
<laughs>
Patlıyorduk ya. Allah Allah.
Bir kişi koca aracı patlatacak ya.
Şuna sık şuna şuna. Şuna şuna. Bak bak. Geri zekalı.
Of.
<laughs>
Of. İki, oğlum 200-250 ticket öndeydik. 100 ticket fark yedik.
İmdat, çıkarın beni simülasyondan, çıkarın beni.
<laughs>